Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölüm 1. Şöyle bir arkamıza bak. Ha, köy var arkadaşlar. Köy yağmalayabiliriz yani. Şöyle. Bu neymiş? Burada maden var herhalde. Neyse, öncelikle biraz köye gidelim. Zaten onların yatakları vardır. Taşları buradan kırabiliriz. Ha, imdat, kurtarın beni. Sıkıştı buraya. Koyun, kurtar beni. Yoksa seni öldürürüm. Ha bak, şurada mesela yatak var. Şunu alalım hızlıca. Tamam. Hop, aldım. Bunları da alalım. Bir. Hop, iki. Ha, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Başka yer yok mu oğlum koskoca köyde? Ne bu kadar az? Aa, orada çiftlik var. Oğlum bu tarla bozuk lan. Aa, kedi. Gel lan buraya. Evet. Demir golem var. Burada bir tane kedi var. Bu da aynı iki kedi değil mi? Burada bir tane daha koyun var. Ne kadar koyun çok var. Burada inekler tutsak yapmışlar. Ya kediler niye geliyor biliyor musun? Bu golemi birazdan öldürürüz. Önce yemekleri çalalım. Daha doğrusu yemek değil. Evet. Ben bunları kırıp geliyorum. Arkadaşlar tekrardan sizlerle beraberiz. Mesela kırdım şimdi şunları. Bunları böyle saman yapalım. Bir sürü buğdayımız oldu. Şimdi şöyle odun, çalışma masası, kalı. Şimdi bunlarla bir şöyle şimdilik yani bir 15 ekmek yeter ya. Ya da 11 tane yeter. Kılıç alalım. Tamam. Şimdi golem nerede? Neredesin golem? Geliyor geliyor. Ölüyorum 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 arkadaşlar. Kaçın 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 kaçın. Iron golem geliyor. Acaba eve girsem beni evde tutabilir mi? Onların kapısını açamaz bence. Ben bildiğim golemler o kadar zeki değil. Ben kapattım. No, one one six one one. Şöyle şu meşaleleri de kıralım. Gitti mi lan o? Yok yani bir taraftan korkuyorum.
Ulan dışarıda sanki o var. Orada. Arkadaşlar gördünüz mü? Bana vurmaya geliyor. Ama buraya vurma. Ben burayı kırsam. Şimdi. Gel. Kapıyı açtım yanlışlıkla ya. Geber lan. Geber geber. Bu da bir taktik arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Yes, Michael Jordan. Kaç tane verdik bize? 4 tane. Tamam, güzel. Oğlum bu evde niye kahverengi şey var ya? Sandık. Ne var? Açsana. Ha, tamam. 2 tane ekmek. O deri şey ve deri. Deri kaskımızı takalım. Attım yanlışlıkla. Gel lan buraya. Ha, gel. Salak gibi attım ya. Arkadaşlar bu videoma da like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi çalışma masamızı biz oradan bıraktık ya. Bundan niye var bizde? Bunu 4 tane gene yapalım şöyle. Çalışma masası yok mu bunun evinde? Gitmiş demir vermiş, kaza yapmış ya. Çok zeki. Aa, burada. Buldum. Ama hiç odunum yok. Ya zombi mi? Öleceğim, öleceğim. Seni öldüreceğim. Öldü. Onu ne oluyor lan? Korktum ya. Hele takas yapabilir miyim? Gel yapalım. Ha? Oh, kazık. Kazıkçı. Ama ikinci seviyede zümrüt veriyor. Tamam. Tavuk istiyorum. Tavuk isteriz. Aa, mesela burada kedi var. Kediler sizi öldürürüm ha. Gelin şuradan. Bunları buraya koyup odun kıralım. Yani Minecraft'ı ilk defa oynamıyorum ama. Hatta zaten Minecraft'ı ilk defa oynayana bilmiyorum. Minecraft'ı ilk defa oynayan var mı? Aranızda varsa yoruma söyleyin de. Ama aranızda Minecraft'ı ilk defa oynayan yoktur ya. Aa, şurada tavuklar, şunu hemen öldürmem lazım. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Heleley heleley heleley. Dur, çalışma masam vardı şurada. Burada bir yerlerdeydi. Çalışma masamı kaybettim. Neden yoksun? Neredesin kanki? Yoksun banki.
Koyalım. Şimdi demir balta mı yapsam, kazma mı? Şu an hatta önce bunu yapalım. Heh. Kazma mı balta mı? Kazma mı? Bence balta ya. Ya da kazma ya. Zaten köylerin evinde yatarız. Ya da balta mı kazma mı? Balta, kazma, balta. Balta diyorum ve yaptım. Şöyle birazdan madene gireceğiz. O yüzden şöyle çubuk yapalım. Çubuk yok. Taş kazma direkt yaptım güzelinden. Şöyle baltamızı da alalım. Demir balta da bir şekil ha. Demir bulursak onunla da zaten demir kazma yaparız. Şöyle. Hadi çık. Wow. Ben kömür. Lan ben de buraya maden dedim. Küçük bir yermiş burası. Neyse. Taş var en azından. Taş ve kömür. Şöyle çalışma masasını alalım. Koydum. Şimdi bir tane taş var ama bize. Şunları da alalım. Toplam 3 tane, 4 tane oldu. Bunlarla bir tane kazma yapalım. Şimdi daha hızlı kırabiliriz. Kıralım. Akşam oluyor herhalde. Bilmiyorum. Hoppa dambaska. Şöyle şimdi kömürleri de şimdi kıracağız. Kıralım hatta. Akşam oluyor. Akşam olamaz. Akşam olamaz. Akşam olamaz. Ya da olabilir. Neden olmasın? Şöyle. Of, bayağı da güzel ha. Çok varmış. Tekrardan çalışma masasını alalım. Hatta bize meşale var ya. Direkt onları koyalım. Yani. Hop. Lan nereye çıktım? Birazdan canavarlar gelir, uyuruz. Ama gelmeden önce şöyle yünümle kapatacağım. Yün, evet. Şimdi şuraya yatağımızı koyalım. Önce hepsini bir kıralım bence, ondan sonra uyuyalım. Nasıl fikir? Ben bu video emeklerimi veriyorum. Ama siz like atmıyorsunuz ya. Arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Abone olup like atmayı unutmayın.
1-2 haftaya Brawl Pass Plus hediye edeceğim Brawl Stars'ta. O yüzden bu video değil, gelecek videolarıma yorum atmayı unutmayın. Zaten o videoyu ben atarım. Ay sabah oldu. Sabah oldu. Akşamdan beri görmemişim güneşi. Acaba bir tane bug vardı böyle. Böyle duvarın içine giriyorduk arkadaşlar. Bazılarınız biliyorsunuz da bazılarınız da bilmiyor. Minecraft proları biliyordur. Ama Minecraft noob'ları bilmiyordur. Dur şuraya şu meşalemizi de koyalım. Taş kazmamız kırılana kadar. Kaza kaza ev yaptım. Neyse sıkıldım yeter. Meşale kalsın bir şey olmaz. Belki başka bir zamanda gelirim. Burada maden yok mu? Aa, maden mi? Maden istiyoruz. Dur bir dakika çıkamıyorum ya satıp. Buradan da böyle. Sen çık. Ya ben de diyorum niye çıkmıyoruz? Yaprak varmış. Ha senin gibi yaprağı sokayım. Küfür için pardon ama. Bir tane kürek yapacağım. Yarım saat kara kara çıkıyor. Ya yeter. Kırmaktan bıktım. Ben toprakları kırmaktan bıktım. Topraklar benim önüme gelmekten bıkmadı. Bıktık ya bıktık. Yemin ederim bıktık. Hop. Ha. Şimdi buradan. Ya oğlum burası niye bu kadar küçük? Neyse ben şimdi geliyorum. Geri geldim. Ya neden? Aa, bunu kırarken hepsi geliyor mu? <gasps> Ölüyordum. Ağızda kömür çıktı lan. Evet. Evet. Ben bu video benim yarım saatimi falan aldı ama siz bunu 10 dakika 5-10 dakika izliyorsunuz. Bu kömürleri de kırıp videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. İkinci video için 25 like. 25 like gelirse ikinci video hemen gelir.
İlla 25 olmak zorunda da değil. Yani 15 veya 25 fark etmez. Kaç like gelirse artık arkadaşlar. Yarın direkt atacağım. Şöyle. Köyümüz. Köyü kaybettik. Köyü kaybettik. Hepsi bu golem yüzünden ha. Öldürdüm ya, kaybettik. Oğlum neredeydik lan biz? İmdat. Tamam orada. Bak ağzına sıçayım, öleceğiz. Hop ölmedik. Aynen. Şuraya bakar mısınız ya? Sadece yarım şeyimizi doldurmuş. Zırhımızı doldurmuş. Şu deri kask. Ve hiç de gitmedi. Ben Steve'im. Kazmam kırılmak üzere. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.